Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle uzun bir kabaktan sarma yapacağım sizlere. Bizlerde çok tüketiliyor, bu seviliyor. Bunu böyle bıçakla böyle bir temizleyeceğim önce kabuğunu. Tüm soymuyorum ama bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu bu şekilde yaprak yaprak yapacağım. Ben de bunu doğuda Bitlis'in Adilcevaz'da Ahlat'ta kaldık bir dönem. Orada öğrendim. Orada büyük büyük kabaklarla da yaparlardı. Biz de burada bununla yapıyoruz. Onlar ekerdi. Sağ olsun ev sahibimiz de bize de verirdi. Çok da severdik. Allah razı olsun. Onları da severdik. Yaptığı yemekleri de severdik. Orada öğrendim bunu da. Şimdi ben de hem sizlere göstermek istedim, hem de bunu da istediler. Bir özledik dediler. Ben de yapıyorum bunu şimdi. İnşallah denersiniz. Sizlerin de hoş, hoşuna gider. Şimdi bu şekilde kabağımızın hepsini de doğradım. Burada beş tane kabağım vardı benim. Ondan sonra bunu biraz tuzla yumuşatacağım. Bu yumuşayınca kadar ben içini hazırlayacağım. Onu da göstereceğim yine sizlere. Şimdi bu şekilde tuz atıyorum. Tekrar yıkıyoruz ama bu şekilde sarmıyoruz. Yoksa tuzlu olur, yiyemezsiniz. Hatta bir sefer de benim başıma geldi. Yıkadığım halde çıkmamıştı. Demek ki az yıkamışım. Tuzlu oldu. Aklınızda olsun. Böyle bekleyecek biraz. Ondan sonra da yıkanacak. Önce de yıkadım zaten. Ki temiz olsun diye. Hı. Şimdi ben içini yapana kadar bu böylece kalacak. Yumuşamaya başladı bile. Hı. Şimdi iki su bardağı ince bulgurum vardı. Onu ıslattım önceden. Şurada birazcık toz biber atacağım. Çok atmıyorum onu da. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Onu alalım buradan. Şurada yüz gram kıymam var. Onu da. Kıyma koysanız da olur. Kimisi kıymasız yapıyor. Kimisi kıymalı yapıyor. Kıymalı tabii ki daha lezzetli oluyor ama onun da ayrı bir lezzeti var sade yapınca da. Böyle bir su bardağından biraz eksik bir parmak kadar irmiğim var. Şöyle bakar mısınız? Şöyle bir avuç dolusu reyhanım var da fazlasıyla. Reyhan çok güzel yakışıyor buna. Bir tane yumurta var. Şöyle bunları da yanımıza toparlayalım ki dağınık da olmasın. Şu tuzunu ben bu şekilde atıyorum. Onu herkes zevkine kalmış bir şey artık. Şöyle güzelce bunu yoğuruyorum.
Şimdi hamuru da oldu güzelce. Bunu bakın ne güzel tutuyor. Şimdi kabağımızı da yıkayayım, getireyim, saracağım. Yoğurma işlemimiz tamam. Şimdi sarma işlemine başlıyorum. Bu şekilde elimize alıyoruz. Böyle yapıp böyle de sarıyoruz. Böyle de içine koyuyoruz tenceremizin. Bütün işlemini bu şekilde yapacağım. Pişirirken de yine sizlere gösteririm. Bu işlemi bitireyim ben. Şöyle bir sıcak suyumuz var. Tencerem küçük zaten, çok yapmadım. Hemen bir seferde yensin bitsin. Böyle sarılmış, ertesi gününe pişirmeden de kalabilir, pişirip de kalabilir. Bu kadar. Bak, az bir şey de kaldı. Bunu şimdi ocağımın altını yakacağım, pişecek. Kabak sarmamız bu şekilde pişti. Şimdi ben sunumunu hazırlayacağım. Bunun üzerine yağda bir de naneyle biberli sos yapacağım. Onu da dökerken göstereceğim üzerine. Şimdi kabak sarmamızı bu şekilde koydum. Üzerine de böyle yoğurt döküyorum. İster sarımsaklı ister sarımsaksız, o sizin zevkinize kalmış. Ama sarımsaklı daha bir güzel, harika oluyor. Çünkü bu tür şeylere yakışıyor. Kimisi de sarımsağı yemediği için o da sizin arzunuza kalmış bir şey. Şimdi bu şekilde bir de sos yaptım. Onu da hazırladım. Bugün ocakta hiçbir şey göstermedim. Buraya hazırladım video şeyimi, kameramı. O yüzden hepsini burada göstereyim istedim. Bu şekilde bol naneli böyle döküyorum. Şimdi bir de böyle göstereyim size. Şöyle biraz sıcak. Şöyle alayım, elimle yardım edeyim çünkü. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Ben bir tadına bakayım. Harika oldu. Mis gibi olmuş. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler.